Üçten geriye saymaya başla.
Ocağım söndü, nasıl beladır?
En alttan en üste gidecek. Bundan sonra hiç kimse, hiçbir şey durduramaz beni.
Eninde sonunda oraya gelecek.
Kork Ömer'den Celal Ağa. Her şeyini yok etmek için gelecek.
Gülnaz, anamı yalnız bırakma.
Gözün arkada kalmasın.
Her şey iyi olacak sultanım. Sultan.
Ömer'den haber alan hiç durmadan bana gelecek.
Tüm birimlerin dikkatine. Celal Ağa'nın şoförü Şehmus Taşkıran dünden beri kayıp, ilçede ve taşrada her yerde aransın.
Sen Şehmuz'u almaya gelmişsin değil mi? Git al.
Açıl, açıl! Açıl!
Anama el uzatmayacaktın.
Kara Ağaç Destanı bugün T R T bir'de.